Alo. Telefonun mucidi Graham Bell'in telefonu açtığında ilk söylediği kelime sevgilisinin isminin baş harfleriymiş. Mucidi olduğu telefon şekil değiştirip her gün gelişiyor. Alo kelimesi de unutulmaya yüz tutmak üzere. Çünkü artık gençler sesli aramalara yanıt bile vermiyor. Alo demeyen gençler artık mesajla iletişim kuruyor.
Şimdi araşmak uğraşmak uğraştırıyor.
Birçok genç de böyle düşünüyor. Alo kelimesini kullanmıyorlar bile.
Çünkü aramalar yerine mesajları tercih ediyorlar.
Gençler hiç kullanmıyor. Ben de onlardan biriyim.
Acil bir şey oldu mu yazın bana, aramayın beni.
Uzun dakikalarca süren telefon sohbetleri tarihe karışmak üzere.
Telefonla konuşmayı çok sevmiyorum. Daha çok mesaj atmayı seviyorum.
on sekiz otuz dört yaş aralığındaki gençlerin yüzde yetmişi de onun gibi sesli aramalara cevap bile vermiyor.
Tanımadığım biri ise açmıyorum. Evet, daha iyi oluyor. Yani bazen gerçekten derste, okulda olabiliyoruz. Mesaj atmak daha kolay bir yol oluyor.
Mesela aradım.
Şu an müsait değilim, yazar mısın?
Telefonla çok uzun tutabiliyor ama mesaj istediğimiz zaman cevap verebiliyoruz. Görüyoruz ama cevaplamıyoruz.
Yine aynı yaş grubunun yüzde otuz yedisi ise.
Onlar da telefonda konuşmuyor ama sesli mesaj kaydedip karşı tarafa yolluyor.
otuz beş elli dört yaş arasındakilerse iletişim konusunda gelenekselci.
Mesaj sevmiyorum. Genelde direkt telefonla.
Ben iletişimin ya yüz yüze ya da direkt telefonla olmasını. Mesajlaşınca aynı duyguyu karşı tarafa veremediğimizi düşünüyorum.
Duygu.